Selamünaleyküm. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Çöpün kenarında bulup böyle değerlendirdiğim sepetimi bilenleriniz biliyordur. Yeni gelen arkadaşlara da söyleyeyim. Arkadaşlar bu sepeti çöpün kenarında bulduk ve içini betonla sıvadık ve çiçek ektik Zeynep'le. Zeynep şu anda okulda. Ve bu sepet çiçek doldu. Doldu, taştı. Ondan sonra çıkarttık, söktük. Tekrar böyle doldu. Maşallah, nazar değmesin. Böyle onlarca çeşit sükulent var burada. Bu bir sükulent arajmanı. Bir sepet dolusu sükulent arajman. Böyle. Çok güzel. Ben bu moru çok seviyorum. Echeveria. Bu da tombik. Tombik diyoruz buna. Evet. Şimdi burayı görüyorsunuz arkadaşlar, bakın. Bunlar hep güvercinler gagalamış böyle. O yaramaz güvercinler var ya. O yaramaz güvercinler böyle. Böyle gagalamışlar. Bir tanesinin çiçeği açmak üzere. Şöyle arada kaybolmuş. Şimdi bu çiçeği, bu sepeti biraz hafifletmek istiyorum arkadaşlar. Çok dolmuş gerçekten. Ondan sonra rahat büyümeleri için bazılarını çıkartmam lazım. Ama kıyamıyorum da, nasıl yapacağım bilmiyorum. Kaç çeşit var? Dur sayalım bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 6, 7 7 8 8 9 10 10. Başka? Sanırım 10 tane sükulent türü var burada. Böyle 10 tane sükulent türü var. Çok seviyorum. Gerçekten o kadar Rabbim muhteşem yaratmış. Bakar mısınız? Bunlarla huzur buluyorum işte. Böyle huzur buluyorum. Sepeti boyamadım. Doğal bıraktım. Boyasak mı acaba? Ne dersiniz? Fikrinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Böyle çok güzel coştu yani. Çok sağlıklı. Hepsi de sağlıklı. Bronze. Bu çok arsız. Çok çabuk büyüyor. Çoğalıyor. Bak bunlar hepsi bronze. Şunların hepsi bronze. Şöyle çevireyim. Bunlar bronzeler. Anne. Evet, kayınvalidem de burada arkadaşlar. Havalı çay. Hazaniyeli, Esin Prensesim. Böyle. Annem yemeğini yemiş. Sağ eli tek tutuyor. Ezogelin çorbası içiyor. Sağ eli tutuyor. Buna da şükürler olsun. Değil mi anne? Anne. Siyah üzüm koymuştum. Siyah üzümünü bitirmiş. Çok seviyor üzümü. Ondan sonra sağ tarafı tek tutuyor. Anne konuşmuyor. Bazen tek Monkuş'un ismini söylüyor, Mustafa diyor. Anne Mustafa der misin? Anneciğim Mustafa de. Çağır Mustafa'yı. Seslen bakayım. Annem Mustafa de.
Mustafa.
Heh, bir daha sesli söyle. Duysun seni. Mustafa de. Can istemiyor. Normalde Mustafa diye sesleniyor. Böyle bu şekilde kendi sağ elini kullanarak yiyor. Allah'a şükürler olsun. Beterin daha beteri var. Annem bizim baş tacımız, bizim cennet kapımız. Onu seviyoruz, severek bakıyoruz tabii ki. Yani annem de çiçekleri çok sever değil mi anne? Anne, kız bak sana bir sepet dolu çiçek getirdim he. Gördün mü? Bir sepet dolusu çiçek. Artık sularsın burada.
Böyle arkadaşlar, yani gerçekten kıyamıyorum bunlara ya. Nasıl sökeceğim bunları burada? Çiçek sever arkadaşlar. Sükulentçi arkadaşlar. He? Böyle bir sepet dolusu. Bütün sevdiğim türler bir arada. Zaten çok sevdiğim için bunları hep ekmişim. Bak bu çok güzel kıvırcık kıvırcık böyle. Dediğim gibi her zaman dile getiriyorum. Şu mor olanı çok güzel. Bu tombiyi çok seviyorum. Ondan sonra bu da şehriye gibi, bakın çok güzel. Bunlar sedum türlerinden. Bunlar bronze. Yanmıyorsam inşallah yanlış bilgi vermeyeyim. Bunlar echeveria türleri. Bunların isimleri var da şu anda Grapto muydu? Adını unuttum. Hepsinin isimleri yabancı olduğu için bilmiyorum yani tam olarak. Unutuyorum. Telaffuz edemiyorum bazen. Böyle bazılarını ayıklamak istiyorum. Ayıklamadan önceki halini böyle dedim. Bakın koptu. Çok hassaslar bir de. Çok hassaslar. Bak koptu. Evet arkadaşlar, böyle yaprağı koptu. Kopan yaprağı ne yapıyorum? Tabii ki atmıyoruz. Böyle toprağa dikiyorum. Şöyle toprağa dikiyorum. Böyle kök veriyor ve yavru veriyor böyle. Biz çiçek severler bu yavruları çok seviyoruz. Böyle ekmişiz. Yeşermişler hepsi böyle. Bak şurada tombik. Şu büyük olanı. Bakın şu yavru. Büyük yaprağı zaten belli oluyor. Bunun yaprağı koptu. Güvercin gelip üstüne konuyor. Bakın şu da kopmak üzere. Ama kıyamıyorum böyle. Kopmak üzere. Geliyor üstüne konuyor. Konunca da tabii yapraklar hassas olduğu için yaprakları kırılıveriyor. Kırılınca da ne yapıyoruz? Buraya ekiyoruz. Şöyle bir tane daha kopartayım size. Nereden kopartayım? Marketten, çiçekçiden çiçek aldınız diyelim. Yaprakları koptu. Böyle bu kopan yaprakları nereden çıkartayım? Şöyle. Şöyle bakın. Şunu alayım. Şöyle hafif şöyle çeviriyorum. Şöyle çeviriyorum, kopuyor. Böyle sağlıklı bir şekilde alıyoruz. Ne yapıyoruz? Şöyle ucunu, şu ucunu şöyle gömüyoruz. Ondan sonra gördüğünüz gibi böyle yeşeriyorlar. Yeşerince de şöyle küçük minik kutulara ekiyoruz. Orada iyice köklenince çıkartıyoruz. Böyle büyük saksı ekiyoruz.
Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun hepinizden. Kanalımıza, kızım Zeynep Monkuş'un kanalına abone olmayı unutmayın. Lütfen bildirim zillerini de açın. Her akşam saat 9 veya 10'da canlı yapıyoruz. Saatlerimizin dolabilmesi için. Allah'a emanet olun inşallah. Yüzünüzden gülücük, kalbinizden sevgi ve merhamet, evinizden huzur, cebinizden para, çevrenizden güzel insanlar hiç eksik olmasın. Allah'a emanet olun. Selamün aleyküm.